Türkiye'de Atatürk'e muhalefet olanların en büyük kozlarından birisi daima hilafet olmuştu. Hilafet konusunda o yıllarda hiçbir bilgisi olmayanların bile kulaktan dolma bilgilerle 100 yıldır konuştukları tek şey hilafetti. Hilafet neden kaldırıldı? Kaldırılması mı gerekirdi? Gibi sorular sonrası olayı din düşmanlığına götürecek kadar bir muhalefetten bahsediyoruz. Hilafet 3 Mart 1924 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından kabul edilen bir kanunla kaldırıldı. Bu karar yeni kurulan Türkiye Cumhuriyeti'nin laikleşme sürecinin en önemli adımlarından biriydi. Çünkü bir ülkede hem hilafetten hem de laik bir cumhuriyetten bahsedilemezdi. Cumhuriyet, halkın meclis eliyle kendi seçtiği yöneticiler tarafından kendini yönetmesiydi. Halk bu yönetimde doğrudan söz sahibiydi. Fakat hilafet ise bu tanımla çelişen cumhuriyet rejimine aykırıydı. Osmanlı'nın son dönemlerinde halifelik, farklı Müslüman toplulukları bir arada tutmak için kullanılıyordu. Ancak Cumhuriyet'le birlikte etnik köken ve din fark etmeksizin tek millet anlayışı üzerine kurulmuştu. Bu sebeple hilafetin varlığı ümmet fikrini taze tutup Cumhuriyeti zedeleyebilir ve bu rejim için bir tehdit oluşturabilirdi. Nitekim bunun da örneklerini tarihte defalarca kez gördük. Hilafetin Osmanlı sonrası sadece sembolik bir hale gelmesi, özellikle İngiltere gibi sömürgeci ülkeleri rahatsız ediyordu. Çünkü İngiltere sömürdüğü tüm Müslüman ülkelerinde hilafet eliyle baskı yaparak istediğini çok rahat bir şekilde alabiliyordu. Ayrıca hilafetin kaldırılması, Türkiye'nin bu baskılardan kurtulup bağımsız bir dış politika izlemesi açısından da önemli olmuştu. Ayrıca Osmanlı'nın son padişahı olan Vahdettin 17 Kasım 1922 yılında İngilizlerin Malaya zırhlısıyla Malta'ya kaçıp İngiltere'ye sığınması da aslında bu bilgiyi doğrular niteliktedir. 3 Mart 1924 tarihinde kabul edilen 431 sayılı kanun, hilafetin kaldırılmasını ve Osmanlı Hanedanı mensuplarının Türkiye dışına çıkarılmasını öngörüyordu. Kanunun birinci maddesi şu şekildeydi. Halife halledilmiştir. Hilafet, hükümet ve cumhuriyet mana ve mefhumunda esasen mündemiç olduğundan hilafet makamı mülgardır. Bu ifadede geçen mündemiç kelimesi içinde saklı anlamına gelir. Yani aslında hilafetin görev ve yetkilerinin zaten hükümet ve cumhuriyet kavramlarında bulunduğunu belirterek hilafet makamının ayrı bir konuma ihtiyaç duymadığını vurgulamışlardır. 1922'de saltanat kaldırılmış, 1923'te ise cumhuriyet ilan edilmişti.
Hilafetin varlığı saltanatın gölgesini taşımaya devam ediyordu. Cumhuriyet rejimi bu tür tüm kişisel otoriteleri ortadan kaldırarak tek adam rejimine karşı halkın egemenliğini sağlamlaştırmak istiyordu. Hilafetin kaldırılması, Türkiye Cumhuriyeti'nin laikleşme ve modernleşme sürecinin önemli adımlarından biri olmuştur. Ve maalesef bu adım o dönemin belli kesimlerinde bir cumhuriyet düşmanlığı yaratmıştı. Egemenliğin babadan oğula geçen saray rejiminden alınıp millete verilmesi o günlerde olduğu gibi bugünlerde yansıyan bir kin ve nefret getirdi. Bugün bile tek adam rejiminin zararlarını yakından görürken bunun geçmiş 100 sene boyunca bu şekilde sürdüğünü düşünürsek eğer bu milletin kurtuluş savaşları bitmezdi.